Dünyayı Irak'a taşıyoruz. Taha Kargo, Ekopazar'ı sunar. Halı, mobilya ve ev tekstili sektörlerinde kendini kanıtlayan Erdemoğlu Holding, İstanbul Mobilya Fuarı'na Merinos markasıyla damgasını vurdu.
İSMOB Fuarı Türkiye mobilya sektörü için gerçekten çok önemli bir fuar. Biz de bu fuara çok önem veriyoruz. O yüzden fuarda 1200 metrekarelik standımızda tamamen yeni ürünlerimizi tasarladık ve burada sergiliyoruz. Bu yıl biz pazarda yeni bir satış stratejisi uygulamaya başladık. Bu stratejiyle de yaygın satış sistemine geçtik. Dolayısıyla satış noktalarımız çok hızlı bir şekilde artmaya başladı. İhracatta zaten halıda dünyanın her yerine ihracat yapıyoruz. Mobilyada da Orta Doğu, Avrupa, Amerika gibi birçok ülkeye ihracatımızı devam ettiriyoruz. Birçok ülkede birçok Merinos mağazası var. Bunun yanı sıra açılmaya da devam ediyor.
Bu senede mobilyada fonksiyonellikle beraber rahatlık ön plana çıkıyor. Renklerde ise sınır yok.
2014 yılına Merinos Mobilya olarak çok renkli koleksiyonlarla giriyoruz. Fakat bu renkler hani mobilyada da kullanılır mı dedirtecek kadar canlı renkler çok natürel yüzeylerle birleşiyor ve de fonksiyonellikle birlikte kullanım rahatlığı sağlıyor. Bu koleksiyonumuzda çok renkli bir trend üzerinden yola çıktık ve çok renkli dokularla birlikte natürel dokuları birleştirdik. Bunun yanı sıra da fonksiyonellik yine ön planda. Bu modelimizde de yine renkler ön planda. Renklerle birlikte doğal dokular bütünleşmiş halde. 2014 Merinos Mobilya koleksiyonunun renkli bir parçasının önündeyiz. Burada da görmüş olduğumuz gibi canlı diagonal desenler sade dokularla birleşti ve hareketli bir yatak odası ortaya çıktı. Bizim fiyatlarımız ürünlerimizde özel koleksiyonlar, özel tasarımlarla hazırlanmış ürünlerimizi tüketicimize olabilecek en uygun fiyatlarla sunuyoruz. Amacımız bu. Zaten fiyatla bütünleştiğinde özel tasarımlar tüketicimiz için anlam kazanıyor. Önem taşıyan koleksiyonlarımızdan bir tanesi de yeni yatak koleksiyonumuz. Merinos için hazırladığımız bu yatak koleksiyonu 10 ayrı yataktan oluşuyor ve hepsinin birbirinden farklı özellikleri var. Örneğin bir tanesi No Fly Zone yatağımız, sivrisinek ve haşere kovucu apreva üzerinde. Bir tanesi 4 bölgeli vücudun ergonomisine göre rahatlığı sağlıyor. İşte bir tanesi stresi alıyor, vücuttaki elektriği alıyor. Diğer bir yatağımız yazlık ve kışlık olarak çift yönlü. Bütün yataklarımızın hepsinin farklı özellikleri var.